Evet. Cennet cehennem mağarası burada bir zamanında
Ayağını
böyle Sümela Manastırı benzeri bir yapı inşa edilmiş. Şu yapı içerisi biraz kutsal. Aa, kilise, evet. Şöyle görüldüğü üzere vaktiyle burası bir... Hayır, gel gel, oraya girme, gel. Bilinmedik yerler. Burası ibadet. Evet, yeri çok. Ben de çekerken keşfediyorum. Tabii bizim milletimiz buraya bir şeyler yazmış. Yazan yazana. Şöyle koyalım. Asım. Şurada. Evet. Asıl mekan burada. Öyle siz de mağaraya sığının ayeti. Herhalde böyle bir ibare.
Baba, ben buraya bakamıyorum.
Ha, sana da göstereyim, evet. Aslında şöyle baksın diye. Bak. Asım. Bak. Kameramızı zorladık.
Taş tuttum.
Yani çok enteresan.
Baba,
Birinci bölümü böyle bitirelim. Tahminen 6 metreye 6 metreye 10 metre ebatlarında, 10-11 metre civarında veya 6-12 bu şekilde. Burada bir şekilde ibadet yapmak için kesme taştan bir mabet inşa etmişler.